Süleyman Demirel Üniversitesi Fizik Topluluğu amatör teleskop yapım süreçlerine her yıl olduğu gibi 2024-2025 akademik dönemde de üyelerini dahil edecek. 2009 yılından bu yana amatör teleskop yapan topluluk, bu teleskopları Davraz'da gerçekleştirilecek olan Gökyüzü Gözlem Şenliği'nde halkın kullanımına açacak.
2009 yılından bu yana amatör teleskop yapımı sürecini devam ettiren fizik topluluğu arkamda görmüş olduğunuz gibi amatör teleskoplar üretiyor ve şu anda da yeni bir projeye hazırlanıyor aslında. Bu proje sayesinde teleskop takip sistemi üretilecek ve arkamda görmüş olduğunuz teleskoplara entegre edilerek dijital teleskopların yapabildiği takip sistemini yapabilecek.
Fizik Topluluğu akademik danışmanı ve eğitmeni sürece dair ayrıntıları AkademiX TV mikrofonlarına aktardı.
20 öğrencimin ikişerli gruplarla 10 teleskop yapıp 2009 yılında gerçekleştirdiğimiz çalıştayla halka açık sergi gözlem etkinliği yaptığımız günden beri heyecanımız hiç sönmedi. Sürekli eğitim verdiğimiz öğrencilerimizin kazandırdıkları bu teleskopları 30, 31 Ağustos 1 Eylül tarihlerinde 8.sini gerçekleştireceğimiz Isparta Gökyüzü Gözlem Şenliklerinde hedef kitlelerimizle buluşturacağız.
O zamandan bu zamana kadar elimizde şu an 15 tane aktif teleskopumuz var. Hepsi bunlar üniversite öğrencilerimiz tarafından yapılmış amatör teleskoplar. Biz oraya 3 farklı modelimizi götüreceğiz. Bu 3 farklı modelle de orada hedef kitleye gökyüzü gözlemini aktif olarak yaptıracağız kendi yaptığımız teleskoplarla. Buraya gelen bir öğrenci başından sonuna kadar başladığı zaman kendi teleskop aynasını yapacak, kendi kundağını oluşturacak, kendi takip sistemini yapacak. Dilerse o kendi yaptığı teleskopla gökyüzü fotoğrafları, derin uzay nesneleri, gezegenleri çekebilecek.
Takip sistemli teleskop kundağı projesinin geliştirilme süreci bittikten sonra mevcut amatör teleskoplar, dijital teleskopların yapabildiği takip işlemini yapabilecek.